Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni ve bomba gibi bir video ile sizin karşınızdayım. Size çok güzel haberler vereceğim. Arkadaşlar, Hazal Subasidan Erkan Meriç'le yeniden sevgili olup olmadığını soruştuk. Ve arkadaşlar, Hazal Subaşı Erkan Meriç'le barıştıklarını ve onların sadece ve sadece arkadaş olduklarını söyledi. Bu benim çok iyi arkadaşım diye belirtti. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz yakında bu yakınlarda çıkan dedikoduların asılsız olduğunu ve doğru olmadıklarını söylediler. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz yalnız ve yalnız Erkan Meriç'le e, sevgili değillermiş, arkadaşlarmış. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar.